Türkü Gecesi programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Koromuzu sizlerle baş başa
Hocalarımız bizim rehberimiz, yol göstericimiz, bizim deniz fenerimiz. Denizde fırtınaya tutulduğumuzda sis, bora ve kasırga olduğu zaman deniz fenerine bakarız. Hocalarımız bize yol gösterecek. Biz pozitif ilim yolunda ve İslam'ın dediği, yani Hazreti Ali'nin dediği bana bir harf öğretenin kölesi olurum. Onun için biz hocalarımıza her zaman köleyiz. Onların emrindeyiz. Onların yanındayız. Biz bu güzel günde hem Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Nice güzel günlere, nice aydınlık günlere, nice nice başarılara inşallah hep birlikte adım atacağız. Hocamızı da tebrik ediyoruz. Her zaman hocamızın, eğitimcilerin, öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin yanındayız. Hayırlı ve uğurlu olsun, yolumuz açık olsun.